Hepinize merhabalar dostlarım, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir Tron Bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım dostlarım. Site yaklaşık on dördüncü gününde sanırım, on veya on dörttü yanlış hatırlamıyorsam. Yeni bir site. Şöyle sizlere nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Öncelikle açıklama linkinden e, sisteme giriş yapıyoruz dostlarım. Üstteki kod kısmına ellemiyoruz hiçbir şekilde. Daha sonra bizden bir adet cep telefonu numarası istiyor. Bu numarayı doğru girmemize gerek yok. E, unutmayacağımız bir şekilde bir numara girebiliriz. Giriş şifresi, para çekme şifresi ve doğrulama kodu isteniyor. Daha sonra register deyip kaydolacağız dostlarım. Benim bir adet hesabım var. Videodan önce kayıt oldum. Ee, şöyle yazalım sıfır dört altmış beş. E, gördüğünüz gibi hesabımıza giriş yaptık dostlarım. Zaten bu tarz arayüzü siteleri biliyorsunuz kanaldan. Tekrardan ben bir özet geçeyim sizlere. Ee, şöyle alt kısımda bulunan e, linkten arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Bu sizin referans linkinizdir. Komisyon alacaksınız e, yatırımlarından. Onun dışında zaten anlatılacak herhangi bir şey yok. Bu arada yedi yüz elli tron bir bakiye varmış. beş bin yedi yüz elli pardon. E, para çekme işlemi yapamıyoruz e, bu beş bin tronluk bakiyeden. Onun bilgisini vereyim. Şöyle withdrawal diyelim. Bakın gördüğünüz gibi zaten yedi yüz elli diyor. Günlük sıfır tron çekim yapabiliyormuşuz. Ee, şöyle dostlarım recharge diyoruz. Basit account diyoruz. Para yatırmayı gösteriyorum. Şimdi cüzdanımıza giriş yapıyoruz. Şöyle gönderimi yaptım ben. Recharge complete diyoruz daha sonra transferi tamamladıktan sonra e, hesaba düşmesini bekleyeceğiz dostlarım. Şöyle zaten gördüğünüz gibi yirmi tron bakiyemizden düştü. Hesabımıza geçsin, videoya devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım hesabımıza giriş yaptı tronumuz. Bakın bir tron olarak günlük yüzde beşlik bir kazancı var. Zaten hali hazırda benim beş yüz tronluk bir yatırımım da mevcut siteye. Onun dışında ee, pek de anlatılacak bir şey yok. Zaten para çekme işlemi withdrawal kısmından dostlarım. Burada limitimiz üst kısımda yazıyor yatırdığımız tutara göre. Benim şu anda günlük e, çekebileceğim tutar e, yirmi bir tron oldu. beş yüz tronluk bir yatırımım mevcut idi zaten. Buraya para çekme şifremizi giriyoruz. Daha sonra e, bu kısma da doğrulama kodunu giriyoruz. elli sekiz yetmiş yedi mi? E, kod hatalı dedi. Şu kodu doğru girmeye özen gösterin. Bazen hatalı diye şey yapabiliyor. Zaten ben günlük para çekim miktarımı yaptım dostlarım. Şöyle bir doğru kodu bekleyelim bakalım. Olmaz. sıfır sıfır seksen dokuz. Bakın gördüğünüz gibi zaten günlük çekim miktarı bir dedi. Hata verdi. Şuradan da zaten göstereyim ben sizlere. Bakın günlük olarak yirmi, bak pardon yirmi beş tron bir çekim yapıyorum beş yüz trona. Şu anda ödemelerine halen devam etmektedir. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.